Evet.
Evet Ramazan, neler düşünüyorsun? Söyle bakalım.
Sen de tam adamına sordun ha.
Ramazan yine bu akşam kuyuyu buldu.
<laughs> Ramazan biraz pasif kalıyor, konuşamıyor orada. <laughs> Sadece tutarım diyor. Başka bir şey yapamam diyor.
Tutuyor abi. Adamda öyle bir bal var ki her seferinde tutuyor.
Doğru. Evet, bu akşam yine içiyoruz nargile.
Oh.
Dürümleri de yedik.
Dürümleri...
Evet, Yavuz kardeşimiz bu akşam bize ziyafet verdi.
Dürümleri yedik. Karnımız doydu.
Mangal yaptık.
Ateşimiz yanıyor zaten. Şimdi Ramazan kardeş de bir çayı yaptı. Bir de doldurursa Allah razı olsun diyeceğiz ama. Bakalım.
Çayımız nerede bir bakalım çayımıza.
Daha demlenmemiştir çay.
Çay demlensin.
Evet.
Oo, çayımız da orada.
Tabii tabii.
Ateşte, odun ateşinde çay yapıyoruz.
Evet evet.
Sorayım bakayım tek tek. Buradaki huzur nerede var arkadaşlar?
Vallahi şimdi evde var diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bu arkadaşlar bana gülecek. Benim evde huzurum var elhamdülillah.
Güldük bile.
<laughs> Evde var diyorum, gülüyorlar, görüyorsunuz işte. Yani.
Neden biraz önce kamera kapalıyken söylediklerini söylemiyorsun Yavuz?
Bana mı diyorsun? <laughs> Şimdi ben siz konuşurken ben kamerayı çekerim, o zaman rezil olursun. Bir de YouTube'a atarsam işte o zaman <laughs> bilmiyorum ne olur artık. <laughs> Katliam mı çıkar?
<laughs> Ramazan? Ramazan sen?
Savaş mı çıkar? Onu hiç sorma ya. O zaten mülayim bir insan.
Hoca,
<laughs>
Bak bak bak, acayip sallanıyor, bak görüyor musun?
Bakın şuradan görünüyor mu bilmiyorum da. Yani benim olta şu anda vuruyor, biraz sonra çalıyor.
Neyse burada biraz da Yasin'i analım, Atilla'yı analım, Yusuf'u analım. Hep beraber zamanında balık tuttuk burada. Kala kala bir 4 kişi kaldık. Biz devam ediyoruz tabi. Hep beraber. İnşallah yani devam eder böyle hiç bırakmadan. Her cumartesi buradayız nasipse. Yani huzuru burada
Salim?
havalar bozduktan sonra denize gidiyoruz artık.
yakalıyoruz. Tabii tabii, ondan sonra artık deniz balığı.
Şimdi dere balıkçılığını bırakıyoruz. Lüfer ve neydi o? Levrek. Levrek avına Atça'ya gidiyoruz. Yemli dip oltası yapıyoruz.
Tabii tabii.
İnşallah ona devam edeceğiz.
Nasipse alacağız bir büyük yat da. Bir onu nasip edemedik işte. Bir yat alırsak.
Daha gittik Zonguldak'a kadar aldık geldik.
Ya aldık geldik de işte ya şimdi seni deniz tutuyor muydu?
<laughs> Ama sadece aldık geldik. Tutmaz. Beni tutmaz.
Tutmaz değil mi? <laughs> Seni tutuyor muydu?
Oğlum,
Yok, sıkıntı yok.
İşte bu iki arkadaş tutmuyorsa biz Harun'la ikimizi çok deniz tutuyor.
Yavuz,
Biz şimdi az bir dalgada tamam hemen sandalın ön tarafında ben, arka tarafına Harun yatıyor.
Yavuz, 70 metre, 70 metre dalan bir adamdan bahsediyorsun yani.
He, bir de tabii 70 metre dalan arkadaş var.
Dikkatini çekiyorum.
Dalgıç kendisi özellikle. Ama şeyle paletsiz dalıyor.
<laughs> Paletsiz zıpkınla.
<laughs> Evet tabii.
Tüp kullanmadan dalıyor bir de lütfen.
Aha. Kürekle dalıyor diyeyim. 70 metre çünkü deniz derinliği olmadığı için kazıp da iniyor 70 metreye. <laughs> Artık ne yapacağız bilmiyorum artık. Ya iyi.